Arkadaşlar Minecraft P'de şey yaptım yani Null'u buldum, bakın null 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 yazıyor. Bu da köylü koymuş buraya, lav koymuş, yapmış burayı falan filan yapmış. Ben geziyordum böyle kıyı bir anda buraya gördüm null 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 yazıyordu. Bilmiyorum ki ben de yani. Korktum vallahi. Hey, böyle olunca da Allah belanı versin, yerin dibine gireceğim. Neyse böyle bu kadar abartmaya gerek yok. Oyuna girdim be. Benim elimde şu sırayla vardı. Ama o gitmiş, bunlar gelmiş. Ben de anlamadım. Yani lav, lavayı buradan böyle akıtmış. Bilmiyorum ben mi yaptım? Hatırlamıyorum ki ya. Yemin ediyorum hatırlamıyorum. Vallahi de hatırlamıyorum ya. Null. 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 Dört tane yazmış şerefsiz ya. Şerefsiz, senin mezarına bu gelir. Aynı sen bunu yaparsın ama nerede o lan? Nerede, dur bir. Sen bunu yaparsın. Bak. Bakın. Bakın. Sen bunu yaparsın ama cenazene bu gelir. Mal Allah'ım yarabbim ya. Tövbe tövbe. Minecraft'ın da ben anasını tut. Allah'ım yarabbim, kendim sansür koyuyorum sanki ya. Kork. Entity mi lan o? Arkadaşlar şaka yapıyordum. Entity çıktı, Allah belanı versin. Arkadaşlar yemin ediyorum. Bu şaka videosuydu. Null, Null'u ben şaka olarak yaptım ama şaka videosunda al sana bu geldi. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Korkular içinde size görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Taklaya gelmeyin. Abi.